Devran Aras pişman olma aşamasından pişman etme aşamasına geçti artık.
Devran!
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final yapmasın diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Devran ve Azize'nin sadece bir bölüm tek küs kalacaklar. Fakat korkmanıza hiç gerek yok çünkü hiçbir ayrılık olmayacaktır. Devran ise son bölümde Azize odaya adım attığı gibi kendisine sürpriz yapar. Azize ve Devran'ın mutlu bir aşk evliliği yaşamasını isteyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Zeliha ise Yusuf'la ne kadar kavga etse de sonunda tekrardan birlikte mutlu olurlar. Dizimiz ise son bir bölüm sonra final veya sezon finali yapılması planlanıyor. Dizimizin final etmesini istemeyenler kanalımıza abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmasınlar. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.